Son birkaç gündür gelen veriler bizleri sevindirmekte ve artık salgının kontrol altına alındığına dair olumlu işaretler vermektedir. Bu başarı öncelikle alınan tedbirlere uymaya gayret eden başta 65 yaş üstü değerli büyüklerimiz, 20 yaş altı sevgili çocuklarımız ve gençlerimiz olmak üzere aziz milletimizindir. Bu başarı salgın ile mücadelede canları pahasına azim ve fedakarlıkla mücadele eden doktorlardan hemşiresine, sağlık görevlilerinden temizlik görevlisine kadar tüm sağlık camiası çalışanlarınındır. Ve yine bu başarı Sağlık Bakanlığı Teşkilatı ile Bilim Kurulu üyelerinindir. Salgınla mücadelede göstermiş oldukları başarıdan dolayı payı olan tüm kesimlere ve herkese teşekkürü milletimiz adına bir borç biliyoruz. Tabii her gün akşam saatlerinde açıklanan veriler sadece sayılardan ibaret değildir. Salgının kontrol altına alındığına dair olumlu işaretler verse de açıklanan her vaka ve her ölüm birer sayı değil, bir insanın hayatıdır. Açıklanan her vaka ve her ölüm bir vatandaşımızı, bir evi ve onu sevenleri derinden üzmekte ve yasa boğmaktadır. Bu vesileyle bugüne kadar salgında hayatını kaybeden ve aralarında yakinen tanıdığımız dostlarımızın da bulunduğu tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Virüs sebebiyle tedavi görmekte olan, gerek evlerinde gerek hastanelerimizde tedavi görmekte olan tüm hastalarımıza da Cenab-ı Allah'tan acil şifalar diliyor. Hastalığı atlatanlara da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. İnşallah içinde bulunduğumuz ayın manevi bereketiyle de bu salgından bir an önce kurtulacağımıza inanıyoruz. İdrak edeceğimiz Ramazan bayramı ile birlikte daha huzurlu, daha mutlu ve daha sağlıklı günlere kavuşmayı da ümit ediyoruz. Bunların gerçekleşebilmesi için alınan tedbirlere, tavsiye edilen tedbirlere vatandaşlarımız ve tüm kamu ve kuruluşlarımızın harfiyen yerine getirerek bu tedbirlere sabırla yerine getirme konusunda gayretlerine devam etmelerini diliyoruz. Malumunuz olduğu üzere 23 Nisan 2020 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun 100. yılı olarak kutlanan bir döneme denk geldi. Meclisler demokrasilerde yasama faaliyetinde bulunarak denge ve denetleme vazifesini icra etmekte ve iktidarların otoriterliğe kaymasını engellemede önemli fonksiyonlara sahiptir. Ancak Türkiye demokrasi tarihinde dönem dönem bu gücünü yitirse de getirilen Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile meclis iyice güçsüzleştirilmiş ve fonksiyonlarını icra edemez hale gelmiştir.
Birçok düzenleme kamuoyunda, meclis komisyonlarında ve meclis genel kurulunda yeterince tartışılmadan torba yasalarla çok birbirine benzemez konuların aynı torbaya konulmak suretiyle alelacele yasalaştırılmaya çalışıldığına hep beraber şahit oluyoruz. Bu da sağlıklı bir istişare ve tartışma ortamı olmadan geneli ilgilendiren kanuni düzenlemeler yapılmasına yol açmaktadır. Bugün artık uygulamada maalesef meclis tamamen Cumhurbaşkanı'nın izni olmadan bir karar alamaz, çalışamaz hale getirilmiştir. Demokrasi kuvvetler ayrılığına ve kuvvetler arasındaki denge ve denetlemeye dayanır. Ancak bugünkü sistemde kuvvetler ayrılığından ve kuvvetler arasındaki denge ve denetlemeden söz edebilmek maalesef çok güçtür. Adeta ülkemiz kuvvetler birliği ile idare edilen bir ülke haline gelmiştir. Türkiye'nin önündeki en temel ihtiyaçlardan bir tanesi de kuvvetler ayrılığına ve kuvvetler arasındaki denge ve denetlemeye dayanan bir sistemin yeniden inşasıdır. Saadet Partisi olarak bu esaslara dayanan bir sistem inşasının her zaman öncüsü ve destekleyicisi olacağımızı aziz milletimize buradan bir kez daha tekrar ediyoruz. Bu vesileyle bir diğer gündem maddesi Diyanet İşleri Başkanı'nın açıklaması üzerinden toplumda meydana gelen tartışmalarla ilgili olacaktır. Dini bir vecibeyi yerine getirmek üzere aile hayatının kutsallığını, neslin muhafaza edilmesi gerektiğini ve İslam'ın evrensel ahlaki ilkelerini bir hutbe vesilesiyle hatırlatmak gayet tabii ve doğaldır. Bu beyan ve nasihatler bir nefret suçu olarak değerlendirilemez. Bu beyan ve nasihatler bu dinin mensubu olan kişilere dönük bir vaaz ve nasihattir. Bu beyanlara karşı bir kısım meslek kuruluşu ve dernekler son derece maksatlı ve provokatif bir dil ve üslup ile fikir beyanından ziyade yüce dinimize hakaret etmeye dönük bir çaba içerisine girmişlerdir. İnsan hakları ve hürriyet müdafasından çok eleştiride kullanan dil ve üsluba dikkat edildiği zaman bunun İslam dinine karşı kin kusan bir açıklama olduğunu esefle görüyor ve kınıyoruz. Ancak sevinerek de görüyoruz ki bu tartışma marjinal bir yer tutan meslek kuruluşunu temsilden ziyade meslek kuruluşlarının marjinal yöneticilerinin provokatif dili ve üslubudur. Bu provokatif dil ve üslup geniş bir toplumsal kesim tarafından mutabakat ile reddedilmiştir. Bu tür maksatlı ve provokatif dil ve üsluplar üzerinden tartışma yürütülmesi ve gündem işgal edilmesi milletimiz tarafından reddedilmiştir.
Küresel pandemiyle mücadele dönemine denk gelen bu Ramazan ayında her zamankinden daha fazla birlik ve beraberliğe ihtiyaç duyduğumuz bir dönemde aile değerlerimizi sarsan, dini duygularımızı rencide eden, toplumsal dayanışma bilincimizi zayıflatan, yeni kutuplaşmalara ve gerginliklere sebep olan bu anlamsız tartışma ve polemiklerden uzak durmak iktidarı ve muhalefetiyle hepimizin önceliği olmalıdır. Bu vesile ile Sayın Diyanet İşleri Başkanımızın hassasiyetlerini paylaşan ve bunu destekleyen ve bunu siyasi bir manevraya çevirmek için mütedeyyin kadrolara sahip siyasi partilere seslenerek neredesiniz diye soran iktidar partisi mensuplarına da biz de buradan seslenmek istiyoruz. Biz buradayız. Ya siz neredesiniz? Biz buradayız ve siz sadece tweet atıp vazifenizi yaptığınızı mı zannediyorsunuz? Hiçbir çekince ve şerh koymadan imzalayıp mecliste de oy birliğiyle onaylayarak yürürlüğe koyduğunuz İstanbul Sözleşmesi ve bu sözleşmeye dayanan yasal düzenlemelere karşı toplumda oluşan çekince ve şerhleri ne zaman ele almayı düşünüyorsunuz? Bunun için milletin veya bizim değil sizin harekete geçmeniz lazım. Bu işler tweet atıp sosyal medyayı köpürtmekle olmaz. Söz de, karar da, yetki de sizdedir. Buyurun samimiyetinizi ispat edin ya da lütfen susun ve bu milleti kendi siyasi çıkarlarınız üzerinden kamplaşmaya ve kutuplaşmaya götürmeyin. Bir sözümüz de iktidara muhalefet ettiğini zanneden grup ve çevreleredir. Milletin acil çözüm bekleyen sorunları, bu sorunları çözmekten ziyade her geçen gün bu sorunları artıran bir siyasi iktidar var. Milletin dertleriyle dertlenerek muhalefet yapmak milletin faydasına olur. Milletin değerleriyle çatışarak iktidara muhalefet yapmak ise ancak iktidara destek vermek olur. Demokrasi tarihimiz bunun sayısız örnekleriyle doludur. Hiç olmazsa bu demokrasi tarihimizden ders alın ve iktidara milletin talep ve beklentileri doğrultusunda bir muhalefet yapın ve buna uygun bir dil ve üslup kullanın. Yine korona ile mücadeleden etkilenen sosyal gruplara ve sektörlere dönük alınması gereken ekonomik tedbirlerle ilgili görüşlerimizi daha önceki basın toplantılarımızda çeşitli vesilelerle ifade etmiştik. Korona ile mücadelede bu salgından etkilenen sosyal gruplara ve sektörlere dönük yeterli olmasa da bir kısım adımların hükümet tarafından atıldığını görmekteyiz. Ancak bu destek ve yardımların şartlarının objektif olarak belirlenip belirlenmediği, bu destek ve yardımlardan hangi şartlarla kimlerin ve hangi şirketlerin yararlanacağı konusunda toplumda ciddi tereddütler bulunmaktadır.
Bugün açıklanan destek ve yardımların partizanca dağıtıldığı, eş dost yandaşın kayırılacağı gün değildir. Bu destek ve yardımlardan aranan şartları yerine getiren herkes ve her şirketin yararlandığına dair şeffaf, şüpheden uzak bir güven ortamı tesis edilmeli ve bu konudaki toplumsal endişeler giderilmelidir. Şayet böyle bir endişe yok diyorsanız size tavsiyemiz sırça köşklerden inip tebdili kıyafet biraz çarşıya, pazara ve milletin arasına inin ve milletin bu konudaki görüş ve önerilerini dinleyin. Sayın Genel Başkanımız geçen hafta hükümete 14 maddeden oluşan bir öneri paketi teklifinde bulunmuştu. Bu tekliflerden bir tanesi ve en önemlisi de yaşanan bu büyük krizin ancak birlik ve beraberlik ve aklı selimle atlatılabilecek bir kriz olduğu, bu sebeple de iktidarın ülkede barış ve huzur ortamını temin edecek bir dil ve üslup kullanmasını, birlik ve beraberliğin inşasında en önemli ve en büyük sorumluluğun bizzat iktidarın kendisinde olduğunu hatırlatan teklifiydi. Ancak sürecin başından beri iktidar yanlış bir tutum takınarak milletin sorunlarına odaklanacağına kendi tabanını konsolide edecek politikalar ve bir üslup geliştirmekte, söz ve eylemlerde bulunmaktadır. Bu eylem ve beyanatlar bizzat Sayın Cumhurbaşkanı'nın Bakanlar Kurulu toplantısı sonrası açıklamalarına yansımaktadır. Üstelik bu beyanlar herkesin acaba sorunlarımızın çözümü için ne tür tedbirler alındı diye merakla ekran başına kilitlendiği dakikalarda yapılmaktadır. Bu da milletimizde derin bir hayal kırıklığı ve iktidara karşı olan güveni ciddi manada sarsmaktadır. Bu açıklamaları dinleyen aziz milletimiz bizim derdimiz, meselemiz ne, yöneticilerimiz ise neyin peşinde diye hayıflanmaktan geri duramamaktadırlar. Bu üslup derin kırılmalara yol açmışsa da bu atmosferi değiştirmek için henüz zaman kaybetmiş değiliz. Zararın neresinden dönülürse kârdır. İktidar bir an önce ülkede barış ve huzuru temin edecek bir dil ve üslup kullanmaya başlamalı ve milletin acil sorunlarına odaklanarak birlik ve beraberliği temin etmelidir. Zaman, itibar kazanma zamanı, halkla ilişkilerde PR yapma zamanı değil, milletin derdine çare bulma zamanıdır. Kamunun elindeki tüm imkan ve kaynaklar bu süreçte sadece milletin ihtiyaçları ve ihtiyaç duyan, ihtiyaç sahibi mazlum milletler için seferber edilmelidir. Dünyanın büyük ekonomilerinin birçoğu salgınla mücadelede Türkiye'nin ayırdığı bütçeden kat be kat fazlasını kendi vatandaşlarının hizmetine sunmuşken, ayırdığı kaynağın çoğu kredi ve borç öteleme ile sınırlı hükümetimiz ise yardım yaptığı ülkeleri saymakla milletimizi teselli etmeye çalışmaktadır.
Sizin yardım gönderdik dediğiniz ülkeler sizin milletiniz için ayırdığınız bütçeden kat be kat fazlasını kendi milletleri için ayırmaktadır. Hal böyleyken iktidarın sanki diğer ülkeler kendi vatandaşlarına bakacak imkana sahip değil de biz onlara bile yardım ediyormuşuz havası yaratmaya çalışması beyhude bir PR çalışmasıdır. Siz şayet övünecek iseniz, şayet övünecek bir konu arıyorsanız diğer ülkelerin kendi milletlerine ayırdıkları bütçeden çok daha fazlasını kendi milletinize harcadığınızı ispat ederek övünün. Devir avunma devri değil, çare bulma zamanıdır. Çok sevdiğiniz bu algı işlerini hiç olmazsa bu salgın günlerinde terk edin ve milletin derdine odaklanın. Bir diğer gündem maddemiz de iktidarın medya kuruluşları üzerindeki baskı ve tahakkümüdür. İktidar ülkedeki medya kuruluşlarının neredeyse tamamını kendisine biat edecek bir şekilde konumlandırmışken kendisine biat etmemiş bir avuç sosyal medya ve görsel medyayı da baskıcı tavrıyla, idari ve cezai tasarruflarıyla baskı altına almaya çalışmaktadır. Mesele baskı altına alınmak istenen bu medya kuruluşlarının yayın politikası değil. Biz her biri farklı yayın politikalarına sahip bu medya kuruluşlarının yayın ve haberlerine değil, halkın haber alma hakkına sahip çıkıyoruz. İktidarın da halkın haber alma hakkına saygılı olmasını talep ediyoruz. İdari ve mali tedbir ve kararlarla medyayı susturmaya çalışanların, medya eli ile siyasi operasyon çekmek isteyenlerin hazin sorunları ile dolu bir siyasi tarihimiz vardır. Sözlerimize itibar etmiyorsanız hiç olmazsa bu siyasi tarihe itibar edin. Koronavirüs salgını ile mücadelede sosyal izolasyon sağlanabilmesi için yapılan yasal düzenleme ile yargı faaliyetlerine ilişkin süreler 13 Mart tarihinden itibaren 30 Nisan tarihine kadar durdurulmuştu. Bu yerinde ve önemli bir tedbirdi. Kanunun Cumhurbaşkanımıza tanıdığı yetki kapsamında da bu süre dün itibariyle Cumhurbaşkanı tarafından 15 Haziran'a kadar uzatılmış ve yargısal faaliyetler 15 Haziran'a kadar durdurulmuştur. En fazla sosyal temasın olduğu yerler arasında yer alan adliyelere dönük bir tedbir salgın kapsamında elbette gerekli görülebilir. Ancak en az bu kadar ve bunun kadar önemli bir diğer husus da yargısal faaliyetlerin durdurulmasına dair kararın hak arama kaybına ve adaletin gecikmesine yol açmaması için de bir dizi tedbir alınmalı. İş yükü ve geç işleyen yapısı ile sorunlu olan yargısal faaliyetlerin bu yaklaşık 3 aylık durma sebebiyle iyice sorunlu hale gelmesi engellenmelidir. Üstelik 20 Temmuz itibariyle 1 Eylül'e kadar adli tatil kapsamında yargısal faaliyetlerin kısmen yeniden duracağı da göz önüne alındığında Bu 3 aylık sürenin yaklaşık 6 aya kadar uzaması ve yargısal faaliyetlerin 6 ay gibi bir süre ile durma noktasına geleceği gerçeği gözden kaçırılmamalıdır. Bu süreçte yargısal faaliyetlerin durdurulması sürecinde iki ana konuda tedbir almaya iktidarın odaklanması gerekir. Alınacak tedbirlerden ilki özellikle Adalet Bakanlığı tarafından kullanılmakta olan UYAP ve SEGBİS uygulamaları yoğun olarak kullanılarak yargısal faaliyetlerin tamamen durması yerine daha az sosyal temas ile dava ve icra dosyalarının ilerleme kaydetmesine imkan sağlayacak tedbir ve önlemler alınmalıdır. Diğer tedbir alanı ise yargısal faaliyetin önemli bir ayağını teşkil eden avukatlar ile avukat ofisinde çalışan personellerin mali kayıplarına dönük tedbirler olmalıdır. Her iki alanda yapılacak düzenleme ve alınacak tedbirler ile hukuk camiasının bu salgından en az derecede etkilenerek çıkması temin edilmelidir. Yine salgının başladığı ilk günlerde açıklanan bir Bakanlar Kurulu toplantısında Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından bir müjde olarak 20 bin yeni öğretmenin atandığına dair milletimize bir müjde verildi ve bu 20 bin öğretmenin kimler olduğu Milli Eğitim Bakanı tarafından açıklandı. Ancak üzülerek görüyoruz ki üzerinden geçen yaklaşık 1,5 aylık sürede hala bu öğretmenlerimizin ataması yapılamamış, öğretmenlerimiz göreve başlatılamamıştır. Cumhurbaşkanımızın ve Milli Eğitim Bakanlığımızın bu sözüne güvenerek öğretmen olmak için bir an önce heveslenen ve atamasını bekleyen öğretmenlerimizin atanamamış olması onların da ciddi bir mali kayıplarla, sosyal sorunlarla karşı karşıya bırakmaktadır. Hükümetten, Cumhurbaşkanımızdan ve Milli Eğitim Bakanlığımızdan ricamız bu 20 bin öğretmenin atamalarının bir an önce yapılarak göreve başlatılmasını temin etmeleri ve onların ekonomik ve sosyal olarak bu darboğazdan çıkarılmasına bir an önce vesile olmalarıdır. Değerli basın mensupları, aziz milletimiz, bu basın toplantısı ile idrak etmekte olduğumuz Ramazan ayınızı tekrar tebrik ediyor. Sağlıklı, huzurlu ve ekonomik açıdan daha müreffeh bir gelecek dileyerek hepinizi saygıyla selamlıyor. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.